Bu incirden mi başlayacağız efendim bilmiyorum.
Buyurun. Hı hı.
Yani sarı incir tabii, yani onun değerli izleyicilerimiz bir resmini göstersinler.
Sarı incirden mi?
Bakın şimdi ben bu incirle ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Hatta meyvelerde ben onu birinci sıraya oturttururken 94 95. surede hatta incire ve zeytine yemin olsun ki diyor ya. Şüphesiz ki yani mesela neden portakala, mandalinaya demiyor da ne bileyim mangoya demiyor, papayaya demiyor da Yüce Allah incir ve zeytinden zikrediliyor burada. Bir defa şunun bilinmesinde fayda var. İncir ve zeytin insanlık tarihi kadar eskidir. O anlamda yani uzun bir geçmişi var. Dolayısıyla ben o şekilde düşünüyorum. Tabii ki başka şekilde buna açıklık getirmek, yorum getirecek olanlar da olabilir. Onlara da saygı duyuyorum. Şimdi biz gelelim şu incirin şeyine. Bakın incir, ben birkaç özelliğini sayayım size. Bir kere protein bakımından
Bu sadece sarı incirden mi konuşuyoruz?
sarı incir, moru da olur bunun. %14 bunda protein var. Ama portakala baktığınız zaman bu %7, çileğe baktığınız zaman %8,5. Yağ oranı yaklaşık olarak %6 yağdır onda. Şimdi anlatacağım, insanlar şaşıracak, ya Rabbi bu nasıl bir nimetmiş diyecekler. Çünkü bu hep söylüyorum ya, bu millete yedirdiler, içirdiler. Meyve dediğin zaman yiyecek, içecek. Gerisini atar. Başka bir özelliğini anlatmadılar yani onun kabuğunun, çekirdeğinin ne kadar güçlü. Şimdi şeker oranına baktığınız zaman incir tatlıdır ama %63'tür. Trabzon hurması ile mukayese ettiğiniz zaman Trabzon hurması neredeyse %89'dur şeker oranı.
Öyle mi?
Portakalda %87,5'tur, çilekte %85'tir. Şimdi en önemli özelliğini söyleyeyim. Potasyum bütün meyveler içerisinde, ki muzu söylemiştim ben 260 miligramdır.
Muzdan bahsetmiştik.
100 gramında potasyum ama incirde 840 miligramdır.
İnanın.
Yani evet, inanılmaz bir şey var. Kalsiyum 190'dır ama incirde ise muzda ise 9 miligramdır.
Çilekte 25 miligramdır. Tabii ki enerjisi çok fazla. Yani 4-5 tane incir sizin o günkü enerji ihtiyacınızı karşılar. Tazesi, kurusu da 269 kilokalorisi varken muzda, Trabzon hurmasında bu %63'tür. Yani neredeyse 8'de 1 oranında.
Evet.
Şunu söyleyelim, bir de incir tüm meyveler içerisinde demir oranını en yüksek olan meyvedir. 3.3'tür. Diğerleri bunun onda biri 0.3, 0.4, 0.5. Mesela çilekte 0.7'dir. Portakalda 0.4'tür. Trabzon hurması kakide işte 0.3'tür. Muzda 0.4'tür. Bunu söyleyelim. Ama demir muzda çok çok farklı. Şimdi gelelim incirin fonksiyonel gücüne, şifa gücüne.
Peki.
Mesela bazı insanlar benim kanım az der. Kan yapıcı özelliği var. Bütün meyveler içerisinde, doğada yaratılmış sebze ve meyveler içerisinde incir kanı en fazla yapandır. Evet, kan üretimini katalizliyor.
Çok güzel.
Evet, bayanlar eğer yumurtam gelişmiyor, efendim işte hamile kalamıyorum filan diyorlarsa, işte 12 milimde kaldı, 14 milim çatlamadı, şu oldu, bu oldu. Evet, incir kürü uygulayacaklar.
Nasıl?
Ve o yumurta gelişmeye başlayacak. Evelallah. Yani şu incir kürü sayesinde ve soğan kürü sayesinde, kurutulmuş soğan, kuru soğan yani sayesinde evelallah Türkiye'de nüfus patladı Meryem Hanım. Yani şimdi yumurtam zayıf, gelişmiyor efendim.
Türkiye'nin nüfusunda bir sorun yok diyecektim bu arada.
Evet, evet. Şimdi incirin bu yumurta gelişimindeki etkisi.
Ve soğan
Mesela efendim doğum yapmış, şimdiki gıdalar hep eksik ya bir şekilde ne olacak? İncir, kaynat, kuru incir, tazesini bulamıyorsa kuru incir. Var şimdi mevsimi başlıyor. Ben tek tük görmeye başladım. Ama bir ay sonra bol miktarda, hatta 15-20 gün sonra bol miktarda göreceğiz. İncir tüketsinler. Yani anne sütünü, prolaktin hormonunu öyle bir yükseltiyor ki anne sütü müthiş bir şekilde artıyor.
artıyor.
Hiç ummazsınız. Kolesterol düşürür. Hadi bakalım.
Evet, incir kolesterol düşürür. Kabızlığı önler. Bakın bunun bir kabuğunun, bunun kabuğu prebiyotik yani sindirilmeyen lifli bir yapısı var. Öyle bir lifli yapısı var ki onun, aman Allah'ım, bütirik asite dönüyor. Yani siz resmen tereyağı yedirmiş oluyor size ama gerçek tereyağı. Yani öyle bir selülozik yapısı var ki onun ince bağırsaktan kalın bağırsağa geçerken, hatta kalın bağırsakta dahi bazı bakteriler onu bütirik asite dönüştürüyorlar. Yani butter, tereyağı anlamında.
Onu da sormak isterim o halde. Saf tereyağı bu durumda yararlı mı oluyor?
Şimdi hakiki tereyağı çok sağlıklı.
Öyle mi?
Ama hakiki tereyağı ise tabii katışıksızsa filan. Yani tereyağı üzerine de konuşuruz. Yani benim yani köyde rahmetlik nenem de dedem de bu hiç başka yağ bilmezler. Tereyağının dışında yağ bilmezler.
Öyle mi?
Evet.
Akdeniz insanı zeytinyağı tükettiği için bu kadar sağlıklı diye biliyoruz. Bir taraftan da Karadeniz insanı da çok sağlıklıdır tereyağı tükettiği için.
Şimdi ben evet yani dedem Konarı köyündendir. Onlar annem tarafı Safranbolu'nun Konarı köyü. Yani Batı Karadeniz. Orada köyler hep tereyağı var. Başka bir şey yemez. Pilavını da onunla yapar. Sabah kahvaltısında da tereyağı vardır. Başka yağ bilmezlerdi. Yani işte Allah uzun ömür versin. Dedem 98, anneannem de 103 yaşında öldüler.
Maşallah.
Gayet de sağlıklıydılar. Yani şeydir, Yaradan ne takdir eder tabii bilinmez. Yani insan ömrü nedir ki, daha öyleleri var ki anne rahmindeyken ölüyor. Bu dünyayı görmeden o bir tarafa geçiveriyorlar.
Evet.
Neyse biz konuyu dağıtmayalım. Şimdi hemoroide, evet.
Hakiki tereyağı sağlıklıdır. Onda kaldık. İncire devam.
Evet, şimdi bakın, anne sütünü artırıcıdır. Şimdi yumurta gelişir fakat çatlama zorluğu çekiyorsa, yani yumurta çatlatır demiyorum ama geliştirir. Yani işte 20 milim, 21 milime kadar gider. Fakat şey yapılması lazım. Çatlamada vaka hekimler işte şey veriyor. Adı C ile K ile başlayan çatlatma iğnesi filan vuruluyor. Onlar o hekimlerin işi, ona ben karışmıyorum. Çatlatmak istiyorlarsa da ne yapacaklar? 3-4 tane havucu, bildiğimiz havuç, yarım litre suda 20 dakika kaynatacaklar. İnce ince doğrasınlar. Ayrı bir kapta gene yarım litre inciri 8-9 tane kuru inciri ne yapacaklar? Ayrı bir kapta 15 dakika kaynatacaklar. Ilıdıktan sonra süzecekler. Bu ikisinin suyunu karıştıracaklar ve günde iki defa sabah akşam birer bardak veya günde en az bir bardak içmek kaydı şartıyla ne olacak? Evelallah yumurtanın çatlaması da sağlanmış olacaktır.
Ne kadar uygulanacak bu kür?
Bu yaklaşık olarak 21 gün, 25 gün uyguladık.
Bir ay değil yani.
Yani bir ayda uygulayabilir. Dolayısıyla şey yapar. Bakın buradaki olay bir de şu var. Şimdi birkaç da bunu anlatmış mıydım bilmiyorum. Bu tüp bebeğe gidilince hani hormonlar veriliyor ya, 15 gün süreyle yumurta toplanacak.
Evet.
Yumurta bir bakıyorsunuz kadında 10-15 tane yumurta toplanıyor. Halbuki zaten kadın ayda bir yumurta veriyor biliyorsunuz. Şimdi yumurta toplanıyor. Yumurta rezervi azalıyor. Şimdi 2, 3, 4 defa tüp bebek yaptığı zaman ne oluyor? Ay senin yumurta rezervin bitmiş diyor. Vücut zaten o yumurtaların azaldığını görünce ne yapıyor? Antimüller hormonu da düşmeye başlıyor. Yani özellikle o yumurta gelişimi, yani embriyo gelişiminden sorumlu olan AMH hormonu, antimüller hormonu da otomatikmen seviye düşüyor. Aa senin antimüller hormonun düşük. İşte tüp bebek yapsak, aşılama yapsak da tutmaz, gelişmez filan deyip bu sefer kadınlar daha çok bunalıma giriyorlar. Şimdi onun için yani mümkün olduğu kadar doğal yollardan ve işte bu kısır tohumların mahsullerini tüketmemeye baksınlar.
Yemeden.
Yani bunu söylüyoruz. Bir takım yani bir program yaparız bununla ilgili. Yani nasıl kolay hamile kalınır veyahut da işte hamileliği kolaylaştırma da beslenme şekli nasıldır? Mesela pırıl pırıl çocuklar böyle şey yapacaklar.
Evet.
Çocuk, evet, çocuk yapmaya karar
Hamileyken neler yemeli, içmeli, çocuğun gelişimi için.
verdik mesela diyelim ki işte 2013'te çocuk yapmak istiyorlar. 6 ay önceden bazı kürleri uygulaması lazım. Hem erkeğin hem kadının. Vücuttan toksin atıcı, vücudu arındırıcı kürler var.
Önce sigarayı bırakacaklar.
Ha. Efendim?
Önce sigarayı bırakacaklar ama değil mi hocam?
Tabii, kesin.
Evet.
Yani şimdi incirle biz devam edelim.
Sonra?
Bakın astım hastaları her meyveyi tüketemezler. İncir rahatlıkla tüketebilirler.
Muhteşem.
İncir. Kardiyak ve nefrotik ödem, kalp ödemi şikayeti olanlar, mesela bazı yaşlı insanlar var, şeker hastası değilse, İşte böbrekleri ödem yapıyorsa veya kalp ödem yapıyorsa ne yapacak? Biraz incirden nasibini alsınlar eğer şeker hastası değilse. Cilde müthiş bir direnç kazandırır. Alerjiye karşı ve iltihaplanmaya karşı. Bakın, dünyada hiçbir meyve yoktur ki incirin yerini doldursun, vücudu bazik yapar.
İçin. Öyle mi?
Evet, vücudu bazik yapan en güçlü meyvedir. Yani osteoblastların aktivatörüdür. Yani kemiğe kalsiyumu taşıyanlara biz osteoblast diyoruz. Kemik bir denge halinde ya, bir takım işte bu osteoblastlar ne yapıyor? Kemiğe kalsiyumu taşıyor. Osteoklastlar da, hatta söylemiştim, klauen, çalmak demektir Latince. Osteoklastlar da kalsiyum alıyor. Dolayısıyla osteoblastlara ayağa kalk, bol kalsiyum taşı şeyini veren incirdir. Osteoporoz hastaları, özellikle kemik erimesi şikayeti olanlar, bakın hem kalsiyum yüksek hem de osteoblastları ne yapıyor? Aktive ediyor. Hamile bayanlar için bulunmaz bir nimet. Ayrıca romatizma hastaları, romatoid arthritis, romatoid artrit, iltihaplı eklem romatizması.
Var öyle bir soru burada.
Evet.
Romatoid artrit için ne önerirsiniz?
Bakın, anti-inflamatuar özelliği var.
Hemen verelim.
Yani prostaglandinleri inhibe ediyor, frenliyor. İşte o şimdi dünyadan kalktı bir ara, onun yüzünden bir sürü insan öldü. Vioxx diye bir ilaç vardı 2005 yılında ani felç ölümleri romatizma hastaların içinde. O COX-1, COX-2 enzimlerini inhibe eder. Yani prostaglandin ne kadar yüksekse tabii ağrılarınız filan da artıyor. Neyse, işin ben teknik tarafına girmek istemiyorum. Romatizma hastalarının rahatlıkla tüketebileceği bir meyvedir. Bakın, tatlıdır incir. İnflamasyonu artırır. Hayır, anti-inflamatuar özelliği var. Böyle bir. Bakın bu özellik şimdi tatlı, onlar glikoz mesela, bu işte bildiğimiz sofra şekeri filan, bunlar inflamasyonu artırır, iltihaplanmayı artırır. Ama incirde de şeker var fakat çok farklı.
Tam tersi.
Mesela dut, bildiğimiz beyaz dut, aman Allah'ım, egzama, eldeki o çatlayan iltihaplanıyor böyle, kanıyor. Bulunmaz bir nimettir dut. Anti-inflamatuardır. Eldeki egzamayı evelallah %95 tedavi ediyor. Yani böyle mutlak bir tedavi. Yani o kadar güçlü bir şey. Yani düşünün, inanır mısınız Meryem Hanım, ben bu dutun o, çünkü birkaç tane kadın gördüm ben.
O kadar kötü ki elleri. İş tutamıyor, çalışamıyor yani o egzamadan dolayı. Uygulayıp geldiler sonra. Ve ben onu bir gece sabaha karşı 3'ü çeyrek mi ne geçiyordu, saate de baktım. Hak dedim, buldum seni. Yani dutun içinde var o. Biliyordum dutta olduğunu da ama bir türlü nasıl uygulatacağız onu. Yani düşünün ve onu çok sıcak kullanması lazım. Onu suda haşlayıp yani yarım litre suyu yani tencerede kaynatın.
Nasıl? Nasıl uygulanır?
Böyle bir iki avuç beyaz dut kurusunu atın içine. Onu bir 7-8-9 dakika kaynatın. Ondan sonra hafif ılımaya başladıktan sonra egzamalı elinizi içine sokacaksınız. Bekleteceksiniz onun içinde. 15 dakika. Yakma derecesine gelecek. Bak şimdi böyle deyince yakmasınlar ellerini. Evelallah 3-4 kere kullandığında o egzama yok olacak. Ama bak hekim tarafından teşhis konulacak. Kendi kendilerine teşhis koymasınlar ha. Çünkü ben bir kimyacıyım. Dolayısıyla
Her zaman önce doktor, teşhis, sonra
tabii teşhisi hekim koyacak, diyecek ki evet bu çatlakların nedeni işte bu egzama. Tamam, uygula dut kurusunu. Yani böyle bir nimet. Anne sütünü artırır. Aman Allah'ım. Dut kurusu. Antibakteriyeldir.
çok
Bakın antiviraldir, antibakteriyeldir.
saymakla bitiremiyorsun.
Dut. Evet yani böyle bir nimet. Siz onun şekerli olduğuna bakmayın ya. Şimdi bakın ben size başka bir şey söyleyeceğim.
Peki. Buyurunuz.
İncirle ilgili. Allah. Şimdi yani tüyleri diken diken oluyor insanın. Efendim diyorlar ki balık yağı işte omega 3 orada var. Ne alakası var ya? İncirde var. Hem omega 3 var, hem omega 6 var, hem omega 9 var. Bir defa bakın etin içindeki omega 3'ler, bunlar ette şey yok, antioksidan yok. Ve şunu söyleyeyim, balık eti vücudu en asidik yapan ettir. Asidik yapan. Vücut asidik olduğu zaman ne olur biliyor musunuz? Kendisini dengelemesi lazım.
Ne oldu?
Bazik yapacak. Bazik bana bir mineral söyleyin. Kalsiyum. Kalsiyum. Nerede var kalsiyum? Kemiklerde var. Kemiklerin %99'u kalsiyum. Başlıyor oradan kalsiyum çekmeye. Yani siz ne kadar zengin protein tüketirseniz ve o proteinler de amino asitlerden oluşuyor ya, daha ziyade kükürt içerikli zengin amino asitler, işte bunlar da balık etinde var. Ne oluyor? Vücudunuzu asidik yapıyor. Kemik erimesinden şikayet edenler bir defa balıktan uzak duracaklar.
Öyle mi?
Evet.
Efendim protein işte, ama bu böyle. Yani bütün et türleri içerisinde insan vücudunu asidik yapan balıktır ve o birinci sıradadır.
Peki orta yaş üstü insanların yani kırmızı etten ziyade balık tüketmesini neden önerirler o zaman?
Efendim derler işte. Hep derler. Siz demeye ne bakıyorsunuz? Şimdi bakın, hiçbir meyve yoktur ki içinde incir kadar serbest amino asit içersin. Öyle bir nimet ki vücudu bazik yapıyor. Bazik yapıyor. Yani kemik erimesinin tam karşısında vücut asidik olursa, yani vücudu asidik yapanlar var. Yani gıdalar var. Bunlar da kemik erimesini tetikler. Yani yüksek protein tüketmek. Bunun için yayınlanmış 1960'lardan beri yayınlanan yüzlerce bilimsel makale var. Protein artışıyla osteoporoz artışı doğru orantılıdır. Yani bu değişmez. Bakın şaşıracaksınız. 144 bin ppm linolenik asit var, omega 3 var şeyde, incir çekirdeğinde. Ha, incir çekirdeğini doldurmaz dersiniz ya. Onu lütfen çekirdeklerini çiğneyeceksiniz. Sanki preslenmiş onun içine.
Ayıklamanın imkanı yok zaten.
Ha, ayıklayamazsınız da. Ama siz onun şimdi damak tadıyla onu hemen mideye almayın. Çiğneyin ağzınızda. Onun tadına varın. Zayikat. Zayikat ne demek Arapça?
Ne demek?
Bir şeyin tadını almak. Canım çekti diyorsunuz ya, nefsiniz çekiyor, canınız çekiyor. Değil mi? O zaman küllü ne demek? Küllün, hepsi. Mesela Tevfik Fikret'in külliyesi, Tevfik Fikret'in bütün eserleri. Şimdi Ankebut suresine gelin. Külli nefsin, bütün nefisler zaikatül, tadını alacaktır. Zaikatül mevt, ölümün. Anlıyor musunuz? Şimdi ya tadını almak.
Çok güzel bağladınız. Çok anlamlı oldu.
Ha, onun da tadını alın ama Allah her insana hayırlı ölüm nasip etsin.
Amin.
Kolay ve hayırlı ölüm nasip etsin. İşte burada zaikat bir şeyin tadını almak. İncirin tadını alıyorsunuz ama Yaradan o nimeti sebepsiz yaratmadı ki. Onun çekirdeğini de çiğneyin. Yani omega 3 144 bin ppm var içerisinde. Bu demektir ki bunun yani 100 gramında 14 miligram omega 3 var. Bir defa etten aldığınız omega 3 var ama onun içinde antioksidanlar yok, bir şey yok. Ama meyveden ve bitkiden siz bunu aldığınız zaman onun içerisinde ne var? Aynı zamanda antioksidanlar var, mineraller var, değil mi?
Evet.
Gelelim omega 6'ya. 105 bin ppm var. Yani 100 gramında 10,5 miligram omega 6 var.
59.400 ppm omega 9 var. Omega 9 ne biliyor musunuz?
Nedir?
Şu zeytinyağının daki yağın adı oleik asittir. Ha işte omega 9'dur. Linoleik asitte işte ona omega 6 diyoruz. Linolenik asite de biz omega 3 diyoruz. İşte çift bağları filan var. Şimdi kimyasını biz şey yapmayalım. Yani yüce yaradan, bakın nedenini soruyorum, tamam diyorum, çekirdeğinin içinde o saklı. Preslemiş onun içine yoğun bir şekilde. Yani omega 3, omega 6 ve omega 9 hiçbir yerde yazmaz bu. İşte bunu araştırırsanız bu ortaya çıkıyor. Sonra bakın şeyde öyle bir malik asit var ki, ama bu malik asit kılıf, belli bir kılıfın içerisinde. Moleküler yapısı öyle anti arterosklerotik, yani damar sertliğine karşı önleyici. Şimdi bunu söyleyelim.
Yine incir.
Metionin grupları var biraz. O da katarakta ve Parkinson'a karşı. Şimdi bahsetmiştim ya, o kabuğunda onun o bir prebiyotik, öyle bir selülozik yapısı var ki onun, aman Allah'ım. Ya Allah özenmiş, bezenmiş, onu incirin kabuğuna vermişti. Çok faydalı.
O zaman kesinlikle soymayacağız.
Tabii kabuğuyla yiyeceksiniz. Güzelce yıkayın onu. Kabuğuyla yiyeceksiniz yani. Böyle bir nimet. Yani saymakla saymakla bitmez o incir. Şimdi daha anlatacaklarım var. Bakın.
Peki hocam, bazı insanlar inciri çok daha yeni oluşmaya başlamışken severler. Sert bir şekilde. Yani tadını severler.
Olmaz, olgunlaşacak.
Zararlı mı?
Şimdi efendim ham meyve diyorsunuz. Yani olgunlaşmadan yersiniz. Fakat içerisindeki etkin maddeler, şifa gücü daha gelişmemiştir onun. Ham. Yani tüketirse tamam sağlamamış olur.
O kadar fayda sağlamam.
Yani olgunlaşacak o tabii.
Ama bir zararı yok.
Ama şeker hastaları şüphesiz ki tüketemez. Onu söyleyeyim. Yani şimdi bakın, insanlar bazı şeyleri yanlış düşünüyor. Reklama gideceksek şey yapmayayım, bunu anlatayım bir.
2 dakikamız kaldı. Anlatın.
Şimdi bakın. Şimdi şu kemik erimesinden bahsediyoruz ya. İşte efendim asidik olursa vücut, onu vücut bazik yapacak, dengeleyecek ya. Ne yapıyor? Kalsiyumu alıyor. Şimdi bakın. Derler ki kemik yoğunluğuna bakarlar. Şimdi kemik yoğunluğu neye bakıyorsunuz? İşte efendim kalsiyum şeyine bakıyor orada. Yoğunluğuna bakıyor. İşte şu kadar gram bölü santimetre küp diyor. Tamam.
Fakat bu aldatıcı, doğru bir parametre değil. Çünkü kemik yapısında ne var? Kalsiyum var. Başka ne var? Fosfat var. Fosfat. Kalsiyum gidiyor. Geride fosfat ama o boşluklar kalıyor orada. Daha poröz oluyor, gözenekli. Kalsiyum yok. İçeride fosfat. Dolayısıyla kalsiyum fosfat oranına bakacaksınız. Şimdi ben size bir örnek vereyim. Çelik, demir yoğunluğu nedir çeliğin? 8.7 gram bölü santimetre küptür. 8.7. Ne kadar sert, değil mi? Eğemezsin, bükemezsin. Kimin şiiridir o? Hava kurşun gibi ağır. Değil mi? Bir şey var. Böyle bir şiir mi var? Hava kurşun gibi. Nazım Hikmet'inden geçmez mi o hava kurşun gibi ağır diye?
Çok emin olamadım şimdi.
Ha. Şimdi bakın, ya kurşun? Kurşunun yoğunluğu ne? 11.8. Çelikten çok daha fazla yüksek yoğunluğa sahip. Şimdi aklınızı kullanın. Çelik olmak mı yoksa kurşun olmak mı?
Kurşun.
Kurşunu kolaylıkla eğip bükersiniz. Bak kurşun gibi ağır da diyoruz. Ya işte onun için orada kemik yoğunluğuna bakmak kalsiyum anlamında aldatıcıdır. Kalsiyum fosfat oranına bakarak siz yoğunluğu tayin edeceksiniz.
Süper örnekler. Tabiri caizse bir bilgi bombası.